Anadolu'nun altın çağında bir hükümdar yükseldi. Alaeddin Keykubad. Onun döneminde Selçuklu Devleti, ticaret yollarının, kalelerin ve kervansarayların birleştiği büyük bir medeniyete dönüştü. Konya'dan Alanya'ya kadar uzanan şehirler, güvenin ve refahın merkezi haline geldi. Keykubad yalnız bir sultan değil, ileri görüşlü bir mimari kurucuydu. Alanya Kalesi, Kubadabad Sarayı ve sağlam sınır garnizonları onun taşlara bıraktığı mühür oldu. Ordusu, disiplinli süvarileri ve ünlü okçularıyla Selçuklu topraklarını korurken, sultan adaletli yönetimiyle halkın gönlünde yer etti. Moğol baskısı yaklaşırken bile ticaret yolları işletti, ülkenin direncini arttırdı. Anadolu'da huzur onun stratejisiyle yeniden şekillendi. Ve güneş batarken dağların ardında bir bozkurt sesi yükselir.